Elime neyle vuracak?
Ben buna böyle sürekli
Abla?
Ayakkabı yapıyor ha.
vuracağım.
Güzel abi sen ne kayışın?
Kayışına vuracak da.
Bak şimdi.
Ben kayışına sürekli vuracağım.
Böyle vuracak.
Kayıştan nasıl vuracak sen kayış?
Abi. Ha.
O öyle vuramaz ki.
Ha kayışla doğru.
Ala.
Kayıştan, çubuğuna da çubuk yok.
Kayış kayış. Çubuk olur da en iyisi çubuk.
Al seyirci al soran bak hele.
Güzel ayakkabı yapar.
Oltan bunu çek.
Ben yanlış tarafa
Hangi renk istediler ulan?
Ne?
geçtim ya. Ben yanlış tarafa geçtim.
Hangi renk istediler?
Solumu aldım bunu.
Ne renk isti siz aklı?
Benimki siyah olsun.
Salak gibi ya.
<laughs> Siyah yapamaz.
Bunu?
Seninki mor olur.
<laughs> Kırmızı olsun.
Az daha gel, az daha gel bana yanaş.
Ama oyunu bilmiyorsun Özgür sen.
Kırmızı ve topuklu olacak.
Ne?
Oyunu konuşmalı oyun oluyor.
Yavaş yavaş. Nasıl konuşmalı?
Ya değil mi? Arkadaşlar ben ormana giderken de orada gördüm bir tavşan. Şap. Tavşan kaçar iken işte kuyruğuna bastım. Şap.
Yok, o öyle değil.
Ya.
Yok yok, ayakkabı yapacak.
Şimdi ben vuracağım bak mesela ben vuruyorum ya.
He.
Eline vuracaklar.
Vurursa o da benim elime vuracak. Vurabilirsin.
Ben bir çift ayakkabı isteyen.
Sen niye vuruyorsun?
Otomatik valla.
Alo.
Otomatik.
Söylesene oğlum. Ağam sen nasıl bir ayakkabı istiyorsun?
Yok yok. Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok.
Var var.
Bunu Vehbi öğretti de konuşmalıydı bu.
He. Ben de diyorum ki ben bir çift kırmızı ayakkabı isteyen.
O hayatta vuramaz. Hayatta vuramaz.
Topuklu olacak. Efendime söyleyeyim işte.
Siyah olacak, kırmızı olacak he?
Kırmızı olacak. Şu anda yeni mal geldi. <laughs> Sıkaracağız.
Otomatik.
Ele yok, ele yok, ele yok.
Hele yok, hele yok.
Ele yok.
Vurdu, vurdu.
Vuramadı, vuramadı.
Ele sürekli vurma yok.
Ben sağımı alaydım görürdüm sen de.
O yanına 2 saattir benim.
Hiç.
Sen de vurabilirsen vur.
Sonunda sattı.
O misiller.
Kaçır ayağın yanaş buna, çok açtı. Dur.
Özgür, anlatmadıktan sonra zekalar dağılmıyor.
Ayağın yanaştı.
Anlat.
Anlat işte ya, gidiyorum ormana daldım.
Ne anladın?
Benimki siyah olsun bir şey yaramıyor.
Gidiyorum ormana.
Ha,
Tamam.
Derejlersen git.
Ormadan vurma.
kafaları dağıldı şimdi
Aha bitti.
Derejlersen git. Derejlersen git benimle.
Sen ne rengi ayakkabı istiyorsun sen? Sen?
Siyah.
Sürekli vurma yok.
Vursa da vuramazdı da.
O daha siyah olmadı mı abi?
<laughs> Seninki boyayam şimdi kırmızı olacak.
Alınmıyor, vurulmuyor, vurulmuyor öyle vurulmuyor.
Vuramazsan ya. Yeter ya.
Neye vuramaz? Yeter yok.
Yeter vallahi yeter.
Ya daha yok yeter yok.
Kızardı.
Kızarmadı bakayım.
Kızardı yeter. Vallahi kızardı.
Yok kızarmadı. Bakayım senin.
Kızardı.
Gürkan'ın kızar da kızar.
Bembeyaz oldu gibi kırmızı bak. Yeter hadi.